Şimdi öncelikle sizin gibi eşek sıpalarına neydi onun adı ya? Dış parazit. Öncelikle şuradan dış parazitimi. Tamam çocuğum tamam. Dış parazit diye mi öldünüz? Anlamadım ki. Mama da vereceğiz. Artık tavuk zamanı arkadaşlar akşamları. Kış günü her dakika günün her zamanı verebiliyorduk. Ama şu an veremeyeceğiz. Çünkü akşamları. Yoksa güneşten dolayı sivrisinek arkadaşlar gelir. Ya dur dur Allah'ını seversen. Şöyle bol bol yapayım da. Her çocuğa birer enjektör. Gel gel kızım. Gel benim kızım ya. Gel gel. Lan neyse gel oğlum. Gel. Sana yaptım. Kara kız sen gel. Video çekiyorum ya. Hepinizin bu gavurluğu o zaman. Ondan kaynaklı. Sen de zaten öylesin. Ulan ona yaptık ya. Normalde durmaması gereken adam bu. Diğerleri durmuyor bu sefer de. Oğlum sana yapmadık lan. Gel. Allah'ın adını verdim. Dur lan. Dur. Hı. Yumo gel. Gel Yumo. Bak hemen sinekler çöküşmüş benim çocuklarıma. Kenemene geldi mi lan? Kenemene gelmesin dur. Şu götümün dibinde. Aferin. Aferin benim kızlarıma. Size göre lan bunlar hangisi yaptı, hangisi ne oldu diyebilirsiniz ama ben hepsini bildiğim için hangisini yaptığımı biliyorum. Kara kız ve diğerleri zaten kaldı. Şuradaki dişi var. Onu halledeceğiz. Şuradakilerden sadece iki tane, bir tanesini yaptım. Şu bizim oğlana yaptım. Ya sen var ya harbi geri zekalısın ya. Bak harbi geri zek. Bak sen de senin var ya yıllardır daha akıllandığını görmedim. Aynı terane. Evet, ilacımız foşur foşur bitiyor.
Öncelikle şu kolay olanları yapayım da zor olanlar kalsın, onları yine hallederiz. Çünkü şu sol elimdekini bunu bıraktığım vakit, kızım bu sinekleriniz ne kızım sizin? He kızım? He aşkım? <laughs> Ne oldu? Ne oldu lan? Lan ne oldu? Ne oldu? Lan buradaki en yaşlı dişimiz o. Maşallah. Allah'ım sağlık sıhhat versin. Dişleri dökülmesin. Sağlıklıca hayatına devam etsin. Çimlere basmak istemiyorum. Bunlar çünkü çok güzel bir hava oluşturduğu için. <laughs> Ne oldu? Uyuz olan. Gel oğlum. Gel oğlum benim uyucu olanım ya. Gel oğlum gel lan gel gel gel. Gel lan gel. Sana ben yalakalık yapacağım lan uyucu olan. Uyucu olan. İşte bazılarına böyle yalakalık yapınca adamın her tarafına salyanız bulaştı lan. Bana bir yerden uyuz gelmiş. Yediğiniz kanlı etlerden parazit yapıyor işte bu hayvanları da. Da bu gel. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Hoş geldin. Senin billurunu aldırttırak mı? Gel. Gel bakalım. Gel. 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 Gel bakalım. Gel. Gel. Gel yavrum. Bu birinden kızan kokusu alıyor. Bizim burada da tek kısırlaştırılmayan, yani kısırlaştırmadığım tek şu dişi var. Gerisi kalanın hepsi kısır zaten. Gel, gel kızım. Allah'ım zorla güzellik. Şunu bıraktığım zaman da zaten gel. İlla ensenizden şöyle tutacağım he. İlacı dökeceğinizi bildiğim için ilacı bırakmıyorum. İlacı dökmeye gerek kalmadı. İlaç da bitti. Şimdi kara kız kaldı. Şu ikisi kaldı. 2 3. Ona yaptım, ona yaptım. Şuradaki bizim bir tüylü olan var. Ona yapacağım. Sonra finito. Şu an burada en basit hangisi var derseniz aha bu. Değil mi kara kız? Tüy dökümü gelmiş kara kızın. Allah dön dön. Allah'ını seversen kara kız. Lan ne yapıyorum sanki? Bire gafil. Bire cabbar. Ne? Sonra yaptıktan sonra da bana geliyorsun trip atıyorsun. Biraz var. Az kaldı yani.
Çıkar çıkar da bir tane daha çıkar. Gel kızım gel. Allah'ım şu var ya şu. Gel aferin size, gel. Gel Allah'ım ilacı arkaması gel kızım gel. Lan gel lan gel. Gel kızım gel gel gel. Sana yaptık sana yaptık. Şu ve şu kaldı. Aferin sana gel. Gel lan gel. Gel gel kızım. Hı. Tamam. Burada görüp görebileceğiniz en pis köpek hangisi biliyor musunuz? Ha şu. Nerede pislik yer var gider oraya bulaştırır kendini. Oralardan böyle bir pislenmesi lazım. Oralardan böyle bir pisliği kendine bulaştırması lazım. Şöyle durun bakayım bir fotoğraf alayım. Tamam. Şöyle güzel bir fotoğraf aldım. Böyle aldım, okey. Yumo'nun yaz ayı gelince kulübeye girme isteği de şaka ya. Harbi diyorum şaka. Şerefsiz kış günü geldiği zaman bir tane kulübenin içerisine girmez. Yaz ayı geldiği zaman adamın kulübeden çıkartamıyorsun ya. Suyumuza bakalım. Şuradan geçerken o çocuğun yanına gideceğiz ya. Suyumuza bakalım. Tamam suyumuz var. Sadece bir kabı temizleyeceğiz yosunlardan dolayı. Ne oldu şimdi geliyorsunuz? He? Az önce ilaç yapacağım diye gelmiyordunuz anasını satayım. Anasını satayım. Şu da buranın yaşlı köpeklerinden. Onunla da zamanında bayağı bir uğraştım. Kısırlaştıralım falan filan diye. Yeni kısırlaştı. 3 ay, 4 ay falan olacak. Çok şükür eskisi gibi şeyimiz yok değil mi oğlum? Aferin. Hı. Tamam. Ulan bu geldi ya. Şunu bıraktım. Bitti çünkü. Şunu da gel bakalım. Gel bakalım. Aha tuttum. Dur dur. Tamam. Defol git şimdi. Bak. Şimdi öyle yapıyorum ya bak. Bak bana oynadığı şekle bak. Bunun da böyle bir şerefsizliği var işte bana. Az önce yapıyor, düzgünce yapmaya çalışıyorum. Gelmiyor. Enseden tutmak zorunda kalıyor. Diye ağlıyor. Eşeğin sıpası. Bak herkesten önce kendi geliyor bir de yanıma.
Bu otları var ya, şuradaki görmüş olduğunuz otlar kimilerine göre fayda ama bizim için değil çünkü burada full kene oluyor. Değil mi lan Yumo? Yumoloşki. Baba su içişe bak lan. Baba su içişe bak bak. Bak bak. Bak Baba içişe bak bak, kafasını burnunu falan sokuyor lan. Ya ben sana ne diyeyim ki? Sonra şunlardan dayak yiyince canım acıyor senin tarafından. Aslında acımayacaktı işte. Of, elim her tarafım şey oldu. Şunu avuçlamaktan nefret ediyorum çünkü her tarafım vıcık vıcık yağ oluyor. Vallahi bitti. Efendim bitti. Sezonu bununla bol bol toparladık. Yapmadığım kim var lan burada? Ona yaptık zaten. Ona da yaptık. Kara kıza yaptık. Şöyle elimizde bir enjektörlük şey var. Dış parazit var şu. Şunu şu kenara koyayım. Bu burada dursun. Orada dursun. Ben onu alacağım ama önce şu elindeki vıcık vıcık yağları, yağ diyorum ya işte yağ gibi bir şey var ama yağ değil. Öyle anlayın siz. Kapıyı nasıl açacağım lan ben? Serçe parmağıma kat. Daha arabaya pis dokunmayı sevmiyorum, Allah var. Temiz bir bak. Dağınık olabilir ama asla pis olmaması lazım.
Hasta mıyız lan? Yo, burnu öyle nerelerine gömükse. Vallahi hastaysanız tedavisi mümkün çocuklar. Bol bol var. Büyük öncelikle gitti. Şuradaki sinek misin? Sinekler bile havada çiftleşiyor. Şuna bak şuna. Bak. Oğlum çocuğum Yumo'yu sinirlendirmeyin lan.